Siz ne yapıyorsunuz öyle siz? Sizi gidi çeteler, hepiniz toplanmışsınız. Ha, hani Kokoş nerede? Sen yalnız başına mı geziyorsun orada sen? Sana ne getirdik biz? Biz sana ne getirdik biz? Biz sana ne getirdik biz? Gel bak gel. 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 Gel bak baba ne getirecek sana gel.
Gel. Bak öbürlerine bak.
<laughs> Bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek.
Bir de.
Seni kaçırıyorlar mı seni bak. Şu gelsin yanına da. Biz sana ne aldık? Kokoş.
Gidin. Ne biraz oradan?
<laughs> Şimdi bir görseydi Kokoş.
Gel, gel sen gel, gel, gel sen.
Gel sen gel sen gel sen gel.
Gel, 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 bırak onları. Gel.
Sen gel sen. Bak yine kafasına vuruyor.
İş oğlum. Gel.
İki olsunlar da sen bir gör.
Gel. Gel. Gel sen bana gel, gel, gel.
Bunun ikisini öyle mi bir şey yapacağım? Sen git, sen git, sen git, sen git.
Bunlara koş.
Sen git, sen git. Bak sana ne getirdik baba. Ne aldı baba sana?
Hadi. Hadi hiç merhaba bile demiyor.
<laughs>
Hadi.
Bak sana kardeş getirdik. Güçlü durun birlikte diye.
Hadi bakayım.
<laughs>
Hadi.
Hoş geldin ailemize. Şimdi ikiniz bir olup öbürlerini döveceğiniz.
Aynen. Dövdüz dövdüz dövmediyse bu bitti. Size 5 tane daha getirsen yine fayda etmez artık.
<laughs>
Heh. Oradan daha rahat olacak. Ha. Sen de bas madem. Hadi.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Ha, kendi ayaklarının üzerine otur artık. Benden buraya kadar.
Bunun kafası şey. Bu tam Tina canım.
Buna toka takacak. Ha.
Toka takacağım ben ona. Sen de hoş geldin. Adını ne koyacağız?
Adını püsküllü ya da
Bu Kokoş. Bu aslında tam Tina. <laughs>
Hı.
Hadi kaynaşın bakayım birlikte.
Evet.
Çok acıkmışsınız siz çok.
Oo, sen şeyler aldın. Sen biraz daha akıllısın sen.
Oo. Öbürünü çekip çevir yoksa öbürü.
Hı.
Yiyenin için anasını satayım. Zebilullah.
Hey.
Ya su içiyor.